İffeti korumanın asla ve kat'a, asla ve kat'a iffeti korumanın evlenmekten başka bir yolu yoktur. Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem İbn-i Mace'de rivayet edilen bir hadis-i şerifte adamın birisi gelip ya Resulallah, çocuğum için iyi bir evlilik tasarlıyordum. Hiç uygun olmayan, bizim ailemize yakışmayan bir kıza gönül kaptırdı. Ne nasihat edeyim de çocuğa dur oğlum seni biz filancayla evlendireceğiz diyeyim diye sorduğunda Allah adına konuşan ve Allah'ın hükmünü Allah'ın kullarına anlatan Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem son sözünü söylüyor. Bana göre bu gönüllere sevgi düştükten başka, nikahtan başka bir çare yoktur. Sevgi gönüle girdi mi nikahtır son çare. Peygambere göre bu. Peygambere göre bu. Nasıl bir Müslüman peygamberinin bu sözünü duyduktan sonra kalkıp da işte bizim aileden değil, filan ırktan, onlar şuralı, biz buralıyız diye bir mazeret, peygambere mazeret gösterilir mi? Kardeşler, çok ciddi bir şekilde şeytan bizi halatla peşinden sürüklüyor. Bu bir afettir. Bir baba, bir anne bu tür ihmali yüzünden maazallah çocuğu bir afete düşerse, iffetiyle, namusuyla ilgili bir sıkıntıya düşerse, onu hac kurtaramaz kıyamet günü. Hac başka bir şey. Namusu olmayan bir çocuğun babası olmanın suçlususun sen. Evet, kimse kimsenin suçundan mesul olmaz kıyamet günü. Ama geliyorum geliyorum diyen bir afeti duymazsan o mesul sensin o zaman. Hem bataklığın içine at, zinanın suç olmadığı, hatta zinanın yasalarla koruma altına alındığı, gençlerin şurada buradaki müstehcen çirkin pozisyonlarını ne yapıyorsunuz çocuklar demenin yasal bir suç olduğu bir zamanda, ateş gibi çocukları, barut gibi kızlarla bir arada veya tersi bir arada duracakları bir zamanda sen 25 yaşında delikanlıyı, 22 yaşında genç kızı aynı sınıfta 4 sene 5 sene tesettürlü ama tesettürlü bir arada tutuyorsun. Sonra da bunlar bir yanlış iş yaptı, onlar yaptı, sen yaptırdın. Ortamı hepimiz biliyoruz. Allah'tan korkmak zorundayız.